Gel, gel.
Gel, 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 gel. Abi öbür tarafa dön. Şöyle dön.
İbo. İbo gel buraya İbo.
Abi buraya alak şeyi. Neydi o?
Mesela. Ha öyle kal.
İyiydi böyle.
He.
Gel, gel. Gel, gel.
Çok iyi.
Olmaz.
Gel abi.
Bit. Aa, onun içinde mama mama.
Getir al.
Gel. Gel, gel.
Abi bunu da
Şey, bu bizle gelsin.
İbrahim. Koy İbrahim.
Van Büyükşehir Belediyesi olarak besleme yaparken yavru köpek sesini duydum. Gittim baktım, anne ve yavruları var orada. Onun için bir kulübe bıraktık oraya. Üşümesin diye kıştan dolayı.
Daha önce nerede kalıyordu yavru köpekler?
Yavru köpekler kar birinkisi vardı. Orada yuva yapmıştılar. Kendi imkanımızla yavruları çıkarttık. Onlara güzel bir kulübe yaptık. Soğuktan korumak için.
Gel, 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 gel oğlum, gel.
Beslemeye çıkan ekiplerimiz kırsal alanlarda yavrulu anneler gördükleri zaman barınağımıza bilgi veriyorlar. Barınağımız ekipleri onlar için özel hazırladığımız kulübeleri o alanlara bırakıyorlar. Bu şekilde yavrulu anneler soğuk kış günlerinde etkilenmiyorlar. Van Büyükşehir Belediye'mize bağlı Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizde günlük periyodik olarak besleme çalışmalarını ekiplerimiz yapmaktadırlar. 2021 yılında 80 tona yakın mama hem merkez hem de kırsal bölgelerde sokak hayvanlarımız için bırakıldı. 2022 yılında zorlu kış şartlarından sokak hayvanlarımız etkilenmemeleri için ve beslenebilmeleri için bu sayımızı 100 tonun üzerine çıkaracağız inşallah.
Gel, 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 gel.